Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanelerdeki yediğiniz gibi aynı lezzette bir poğaça tarifi yapacağız. Malzemelerimizi açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Margarinimiz var, yumurtamız var, şekerimiz var, tuzumuz var, unumuz var, su ve mayamız var. Öncelikle yoğurma kabımıza yağımızı, yumurtamızı, şekerimizi ve tuzumuzu alarak yoğurmaya başlıyoruz. Şekerle tuz eriyip homojen bir şekilde margarine karışana kadar güzelce yedireceğiz. Margarini daha önceden oda sıcaklığında bekletirseniz yoğurmanız daha kolay olacaktır. Arkadaşlar 4 dakikadır yoğuruyorum. Tuzum ve şekerim homojen bir şekilde eridi. Şimdi diğer malzemelerimi katıyorum. Un, su, kuru maya. Dediğim gibi malzemeleri videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yoğurma kabımda kıvam aldıktan sonra yoğurmaya masanın üzerine devam edeceğim. Arkadaşlar yoğurma işlemi bittikten sonra üzerini streçle kapatıyorum. Bir 10 dakika bu şekilde dinlemeye bırakacağım. Arkadaşlar 10 dakika mayalama işlemimiz bitti. Bundan sonra bir kere daha mayalanacak. O da yarım saat tepside mayalandırma. Hafif unluyoruz yapışmaması için.
Verdiğimiz tarifte 2, 4, 6, 8, 10 adet beze çıktı. Üzerine hafif bir un daha. Koyacağımız yere de un atıyoruz hafiften yapışmaması için. Arkadaşlar, 5 tanesini sade yapacağım. 5 tanesini de lor peynirli. Koyduktan sonra üzerine hafiften bastırıyoruz. Ve yumurta sarısını güzelce yediriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de tepside yarım saat mayalanacak. Ondan sonra fırınlayacağız. Çatalla da izimizi attık bu şekilde. Yarım saat mayalandıktan sonra fırına vereceğiz. Arkadaşlar, açmamızın şeklinde merdane ile vereceğiz. Ortasına bastırıyoruz. Hafif yuvarlayıp bırakıyoruz.
Bunlar da peynirli poğaçalarımız olacak arkadaşlar. Şekilleri bu şekilde. Peynirli poğaçalarımın üzerinde streçle kapattım. Bunları da bu şekilde mayalandıracağım. Arkadaşlar yarım saat geçti. Bunları yumurtalı mayaladım. Diğerleri yumurtasız. Aralarındaki farka bakacağız. Şu anda fırınlıyorum. 180 derecede pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Pişme derecesi bu olacak normalde. Biraz televizyona daldım. Bunu biraz fazla pişirdim ama ziyanı yok, yeriz yani. Çöpe gidecek hali yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz memnun kalırım. Hayırlı günler dilerim.